En önemli haberimiz yine Diyanet İşleri Başkanlığı'ndan. Diyanet İşleri Başkanlığı artık harama dur dedi. Günaha tövbe etti. Kesinlikle ve kesinlikle içkiye yapılmış olan bu yeni zamları kabul edemeyeceğini, alınan verginin çok afaki derecede yüksek olduğunu söyleyerek bu vergi diliminde içkiden alınan bu vergileri asla ve asla kendi bütçelerinde kullanamayacaklarını açıkladılar. Gerek çeşitli genel evlerden, gerek başka kumar sektöründen, mesela iddia gibi bu iddia bahis siteleri, Milli Piyango gibi şans oyunları ve gerekse alkol ve sigaradan alınmış olan yüksek vergilerden dolayı yıllardır dik durarak bunları kabul etmek istemediklerini ama zorla kendilerine bunun verildiğini, artık bunu kabul etmeyeceklerini, bunların bütçeden ayrıldıktan sonra geriye kalan, yani işçinin emeğinin, memurun alın terinin ve kafa terinin aktığı, yani sanayicimizin yüksek vergi oranlarıyla yapmış olduğu devlete katkılardan alacağı helal paralardan toplanmış vergilerden artık kendisine bütçe ayrılması gerektiğini ve altı bakanlığın bütçesinin artık gerekli olmadığını, yeterli sayıda camimizin ve imamın, müezzinin artık olduğunu, çünkü çok da fazla üremediğimizi, dolayısıyla sadece 3-4 bakanlığın bütçesinin kadar bir meblağın yeterli olacağını söyledi. Gerçekten de yani biraz önce bahsettiğim gibi yani uçak almayarak da tasarruflarına devam ettiklerini ifade ettiler. Bu hepimizi milletçe gururlandırdı efendim. Teşekkür ediyoruz kendilerine.